Olabilir.
Olamaz, on dokuzdur.
Ha?
yirmi ikide öyle taban olmaz. Şimdi.
Sen boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Küçük orospuydum ben. Ne demek şimdi? Allah Allah. Çok özür diliyorum da yani. Kardeşim. Sizi işte giymeye...
Ya giysene çabuk. Giyerken de şey...
Kaç bacağı var lan? Ne oynayacağım ben?
Giy şunu. Bunu...
Muhittin.
Ama esasen anlatacak şeyler sizde.
Gel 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 gel. Gel.
Hakikaten ben sizi gördüğüm...
Kedi falan de.
Kedi.
Kedi.
Kedi de.
Kedi.
Etkilenmedin mi Begüm?
Kedileri seviyorsun.
Kızlar kedi severler.
Ama böyle malak gibi söyleyince etkilenmezler.
Kaplan seviyorum ben.
Kedi. Ne oldu? Eridin değil mi? Böyle bir şey var mı? Ya benim de kedim öldü.
Ha yap işte bir şeyler.
Nasıl? Arabayla üstünden geçtim. Ayı. Demek ki kediden kurtulmaya çalışıyorum.
Onu yapma. Tamam, evet evet. Bir kedim var. Falan evet.
Ee, çok enteresandır. Sizi görünce aklıma geldi. Çünkü öyle bir hanımefendiye benziyorsunuz. Benim de evde bir kedi...
Kedi gibi miyim ben?
Daha konuyu anlatmadım ki. Nereden bileyim?
Ay pardon.
<laughs> Olacak gibi değil. Osman'ı arayayım mı?
Hayır, devam et.
Gelsin pezevenk temizlesin bunu.
Olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Ben özellikle sağa geçtim. Daha yaratıcı olduğum için. Gençlik dönemini düşündüm.
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Buraları kes Barış.
Evet. Arkadaşım hadi. Hareket.
Bize mi? Ha.
Hayır çabuk.
Oturuyorum artık.
Konuş kar şeyle, ikizinle.
Ne yapıyorsun?
Arıyorum.
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun onu yapıyorum. Manyağa bak. Ne, ne saçma bir şey.
Arkadaşım mesela ona olan, tamam mı? İsmin ne senin Sarp?
Sarp.
Yaratıcı biri.
Normalını sormuyorum.
No, evet.
Buradaki ismin ne?
Sarp.
Arkadaşım buna bir isim söylesene.
Sarp. Çocuk benimsemiş. Niye kafasını karıştırıyor?
Arkadaş.
Evi taşıyacağım. Öyle güzel bir ev buldum ki vallahi ölüyorum heyecandan. Yardıma ihtiyacım var beyefendi.
Mahallede mi yaşıyorsunuz?
Evet.
İyi, komşular eder.
Arkadaşım.
Biz ne onu ile
Arkadaşım. İlay.
İlahi'nin adı mı ne? Ayu.
İlay.
İlay söyle ne yapıyorsun? Söyle ne yapıyorsun de.
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapıyorum. Kocan yapıyor.
Ağır çekimde koşarak at. Arka cepten çıkarıyorsun zarfları.
Nasıl zarflar? Bu kadar mı? Ha benim cep mi büyük?
Ay arka... <laughs> Evet. Sen arkanı görmediğin için.
Millete göre meslek, tamam.
Evet. Arka <laughs> bak. Arkadaşım lütfen şunu yayınlayabilelim. Evet Ezgi yat aralarına.
Görmez olaydım iyiydi.
Yat aralarına.
Yalnız yattığın yerde dikiş makinesi var yalnız.
Arkadaşım.
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Müzisyen geç yerine, kalkın ayağa. Evet, kalk bir su ver, kalk bir su ver, kalk bir su ver diyorsun.
Karpuzun nerede? Karpuzun nerede?
<laughs> Hayır, hayır. Karpuzun nerede değil.
Anlamadım ki.
Kalk bir su ver, kalk.
Kalk bir su ver.
Hızlı hızlı söyle. Kalk.
Kalk su ver, kalk su ver, kalk su ver, kalk su ver.
Tamam.
Evet, sen de söyle.
Muzu kıracaklar.
Lan sana ne? Girme aramıza.
iki bin on dört nasıl geçti? Dayağı yedik geçti. Ne olacak? Benim.
Arkadaşım yapma. Ya ilk televizyonda gördüğün şeyi soruyorum ya.
Aa, yanlışlıkla babam açık unutmuş şeydi. Ha, e, haber.
Sağ olun, eksik olmayın. Ee, e, ben şöyle oturayım.
Kraliçem siz oturun böyle. Ee, şimdi
Senin söylemene yok, gerek yok çocuğum.
Ben tesadüfen seyismişim, ben babasıymışım aslında. Fakat ben onun benim oğlum ol...
Öyle mi? Yalnız kraliçeyi de Allah korusun ya Rabbi.
Benim...
Önüne gelen demek ki.
yapma lütfen. Evet. Ezgi sen büyük bir gururla, onurla bekliyorsun.
Efendim.
Arkadaş
Oh! <laughs> Püskürtme suratıma. <laughs> Tamam.
gururlusun, mağrursun.
Oh!
Püskürt.
Ya daha şimdi getirin suyu ya! Yeminimi bozuyorum.
Hareketi arkadaşıma yapar mısın?
O kıvamda değil ki.
Size oradan buraya nasıl yapabildi bu çocuk?
İpek, o yeni aldığım arabayı da geri verin yavrum. Verin, geri verin.
Evet.
Evet.
Acaba?
Ne yapayım, tırmanayım mı?
Çabuk söylesene be.
<laughs> Kray.
Buraya bıraktım.
Bağır.
Bağırıyorum zaten.
Kraliçem, kraliçem siz.
Bu ne biçim şey beni bekletiyor? Repliği hemen versene ağzıma.
İpek, kızı da okuldan alın.